Bileceksiniz siz benim neden sustuğumu Nereden bileceksiniz?
Baba.
Keşke, keşke hiç çıkmasaydık sindiğimiz yerden diyor musun Hüsnü ha?
Nasıl baba?
Dağıldık. Herkes bir yerde. Keşke orada kalsaydık. Bir daha girmeseydik bu kavgaya diyor musun içinden ha?
Bilmiyorum.
Ben bütün gün bunu düşündüm. Sessiz, sakin, kendi köşemizde kalmamıza kadar gelmiş bu pislikle uzaktan mücadele edilmezdi. Dayanacağız. Dayanacağız Hüsnü. Çünkü başka türlüsünü bilmiyoruz. En zoru da olsa dayanacağız aslanım. Dayanacağız.
Müdürüm çay.
İçmem sağ ol. Esra ablaları var.
Abi çay ister misin? Çay vereyim mi abi?
Yok sağ ol.
Ver bana, ben de atayım.
Kanki.
İçer misin?
Yok.
Engin Bey, hala ses yok. Bir sordursak mı ameliyat nasıl gidiyor?
Bilgi verirler Nazike. Sabredelim biraz.
Ay ne zor böyle eli kolu bağlı.
Bilmez miyim?
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sağ ol Başak'cığım.
Sağ ol. Sağ ol, eksik olma.
Nasıl durum?
Bekliyoruz. Ameliyatta da. Memo'yu ne yaptın?
Bakıcı kızdan rica ettim, o bekleyecek.
İyi yapmışsın.
Vay vay vay. Herkes burada. İzmir Emniyet. Evet arkadaşlar, vaziyet alıyoruz. Giriş çıkışları da engelliyoruz. Haydi görev başına, haydi.
Senin ne işin var burada Ünal?
O nasıl laf müdürüm? Şüphelimiz ameliyatta. Beklemeyecek miyiz gelip başında?
Şüpheli ne canım? Aa!
Çocuğa rahat vermediler.
Suçlu mu benim abim? Ne oluyor böyle?
Ne yapalım? Hepinize tek tek laf mı anlatalım iş yaparken şimdi burada?
Anlat lan.
Usta.
Anlat anlatabiliyorsan.
Usta, Usta dur Allah aşkına.
Anlat Abi abi dur tamam abi.
sakin ol. Allah aşkına sakin ol ya.
Dur ulan.
Dur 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 dur.
Tamam.
Abi,
Bir dakika, bir dakika.
abi dur.
Bırak lan.
Abi bir dakika.
Bir kaza çıkacak.
Bir dur.
Ne kazası ya?
Lan kes Abi dur abi.
Usta dur, sakin ol. Kes sesini.
Tamam abi tamam.
tamam Gel gel gel.